ये रिश्ता क्या कहलाता है।
Aru, artık yeni bir eve gidiyorsun. O evi ve üyelerini her zaman kendi ailenmiş gibi kabul edip ona göre davran kızım, olur mu? Hı?
Nasıl burada herkese sevgiyle davranıyorsan, orada da aynı şekilde davranmak zorunda olduğunu unutma Aru. Demek istediğim, kayınvalidem nasıl benim annem gibiyse, Bayan Mancari de senin için bir anneden farksız olacak. Unutma sakın.
Ah evet.
Ve ben kızım nerede olursa olsun her zaman mutlu olmasını istiyorum.
Hayır lütfen kızım. Lütfen ağlama. Yoksa makyajın <laughs> mahvolur, öyle değil mi? <laughs>
Benim güzel kızım, canım.
Mükemmel bir aile hatırası. Akşu yine hangi sürprizin peşinde, arayın onu.
Evet.
Evet, yine nerede o?
Haklısın, haklısın. Tamam.
Ah.
Bir sorun olduğuna eminim. Akşu ne zamandır kayıp. Bu beni endişelendiriyor.
Neler oluyor?
Kayrav abi.
Hepimiz seni bekliyoruz. Damadın ailesi burada. Neredesin? Çabuk gel. Aru da bekliyor.
Aru bekliyormuş. Düğün alayı gelmiş.
Ben buradayken nasıl gidebilirler ki?
Galiba senin düğün evine zamanında gideceğini sanıyorlar. Yani seni bekliyorlar.
Artık oraya gidemeyiz. Artık çok geç.
Ama gitmek zorundayız abi. Herkes orada bizi bekliyor. Davetliler de gelmiş olmalı. Üstelik düğün alayı kapıda bekliyor. İkimizi bekliyorlar ama bizim birlikte olduğumuzu bilmiyorlar. Bunu hiç anlamıyorum. Gerçekten bu sence de tuhaf bir durum değil mi?
Ben de bunu söylüyorum. Durum kontrolden çıktı artık. Eğer ailenin ve akrabaların karşısına çıkıp birbirimizle evlenmek istediğimizi söylersek durum daha da tuhaf olacak. Artık mesele ailenin kabul etmesi değil. Ailenin itibarı oldu. Orada büyük bir rezalet çıkar.
Hayır, hayır. Ailelerin itibarının zedelenmesine izin veremeyiz, öyle değil mi? Herkes dedikodu yapar. Ben sonra babaannem ve büyük babamın yüzüne nasıl bakarım? Ne yapacağımı bilmiyorum abi. Ne yapacağız? Ne yapacağız söyle.
Evlenelim. Evet. Hemen şimdi evlenelim. Kimseye söylemeden.
Hemen evlenmek mi? Bunu nasıl yapacağız? Abi bizim kararımız başkaydı.
Evet, bunu biliyorum ama artık durum değişti. Onların yüzünden ikimiz de rezil olacağız. Buna izin veremeyiz. Bunu ya şimdi yaparız ya da hiçbir zaman. Oraya gittiğimizde bize neler olduğunu sordukları zaman onlara verecek bir cevabımız olmalı. Bunu düşünmeye gerek yok. Çünkü bunu ne kadar düşünürsek verdiğimiz kararı onlara anlatmak çok güç olacak. Ve ikimiz de verdiğimiz bu karardan geri dönemeyiz Akşu. Artık vakit geldi. Gitmek zorunda değiliz. Bence oraya gitmeliyiz. Akşu, bunu Tanrı'nın bir lütfu olarak düşün. O da evlenmemizi istiyor. Yoksa şu an burada olmazdık. Hadi şimdi oraya gidip evlenelim. Yüce Tanrı'nın huzurunda evlenirsek herkes bizi anlayacaktır. Çok fazla düşünme Akşu. Artık evleniyoruz. Şimdi ve hemen burada. Çok fazla düşünme. Kararımız doğru.
Ben de en az senin kadar istiyorum. Ama bu yaptığımız doğru değil.
Ben bu sefer geri adım atmayacağım. Başkaları için endişelendiğini biliyorum. Bu konuda sana hak veriyorum ancak yine de bu yaptığımız yanlış değil. Bizim aşkımız yanlış değil. Evlenme kararımız da yanlış değil. Biz önce bir evlenelim. Daha sonra yakınımızda kim var kim yok onları ikna etmek için elimizden gelen her şeyi yaparız. Gidelim.
Nerede bu Akşu? Ne zamandır ortalarda yok. Düğün alayı bile geldi. Beni aradığında ona cevap vermedim. Şimdi de o bana cevap vermiyor. Belki de düğün alayındadır. Müzik sesi yüzünden telefonu duymamıştır.
Herkes dursun.
Müzik sesi niye kesildi? Bu kadar çabuk mu? Akşu misafirleri dans ettireceğini söylemişti. Dışarıda neler oluyor? Bu hiç normal değil. Artık hiçbir şeye anlam veremiyorum. Bunu öğrenmeliyim. Yine bir sorun çıkmıştır. Sınav sahte çıktı. Bütün para boşa gitti. Umarım bir kez daha düğünde sorun çıkmaz. Seninle açık konuşacağım Akshara. Şimdi bir adım daha atacağım ve sen buna karışmayacaksın.
Nedir bu? Neler oluyor?
Biriniz neler olduğunu söyleyecek mi? Abhimanyu niye burada değil?
Tanrı'ya şükür döndün. Nisan'a her şeyi anlatmıştır.
Evet. Bu arada sen iyisin öyle değil mi?
Hem de çok iyiyim. Akşu şu anda yanımda. Anne bana bir gün hayatıma girip onu değiştirecek biriyle karşılaşacağımı söylemiştin ya. Artık bütün hayatım değişti. Çünkü hayatıma Akşu girdi. O da beni seviyor anne. Birbirimizi seviyoruz ve birimiz olmadan diğerinin yaşaması imkansız. Evet biliyorum. Şu anda her şey çok karmaşık. Sana geç haber verdim, doğru. Ama mantığımız bizi hep yanlış yönlendirdi anne. Sonunda kararımızı verdik. Artık kalbimizin sesini dinleyeceğiz. Ve senin her zaman bizim yanımızda olacağını biliyorum anne. Yaptığımız şeyin doğru olduğuna eminim. Öyle değil mi anne?
Sesi hoparlöre ver.
Anne...
Sana sesi hoparlöre ver dedim.
Tamam. Annem.
Akşu. Akşu nasılsın kızım?
İyiyim teyze.
Şimdi beni dikkatle dinlemeni istiyorum. Şunu çok iyi biliyorum ki bu dünyada aşk kadar güzel başka hiçbir duygu olamaz. Ve benim için bu dünyada hiçbir şey abinin mutluluğundan daha önemli değil. Ben ikinizin neler yaşadığını çok iyi anlıyorum. Yeniden dünyaya gelmiş gibi hissediyor olmalısınız. O yüzden ikinize de hak veriyorum. Sizi anlıyorum. Bak kızım, size ne yapmanız gerektiğini söylemek gibi bir niyetim asla yok. Yani bu kararı almadan önce iyi düşünmüş olmalısınız. Ve şunu sakın unutmayın. Kararınız ne olursa olsun ben her zaman yanınızdayım. Ama şunu sakın aklından çıkarma. Ne kadar buna hakkınız olsa da ailemiz olmadan eksik kalırız. Kızım, aşk ne kadar güzel bir duyguysa ailede en az onun kadar güzeldir. O yüzden aşkın için aileni asla göz ardı etme, olur mu kızım? Bunun dışında ne karar verirseniz verin, ben her zaman sizin yanınızda olacağım.
Bay Maniş, Bay Akileş, hanımefendi, lütfen bizi affedin. Bu olanları haklı çıkarmamız imkansız. O yüzden ellerimiz bağlı.
Dışarıdaki bu sessizliğin sebebi ne? Hiç kimse içeri girmedi. Akşi Abhimanyu'nun ayakkabılarını mı sakladı?
Şunu sakın aklından çıkarma kızım. Ne kadar buna hakkınız olsa da ailemiz olmadan eksik kalırız hayatım. Aşk ne kadar güzel bir duyguysa aile de en az onun kadar güzeldir. O yüzden aşkın için aileni asla göz ardı etme kızım.
Nine!
Sonunda döndün.
Annem hep 2 numaraydı ama ben 1 numara olacağım. Artık ailemin ve benim mutluluğum senin ellerinde.
Özür dilerim Doktor Abhimanyu. Maalesef ben seni sevmiyorum. Yerinde başka biri olsaydı yine de aynı şeyi yapmaktan çekinmezdim. Biz birlikte olamayız. Bu bizim ortak kararımız. Bu kararı kabul edip gerçekle yüzleşmeliyiz. Yüzüğünü parmağına taktığın kız senin müstakbel eşin. Üstelik benim de kız kardeşim.
Nedir bu? Hiçbir şeyi anlamıyorum. Burada neler oluyor? Siz misafirsiniz, biz de ev sahibi. Sizi ellerimizi kavuşturarak karşılamalıydık ama maalesef siz bu durumdasınız.
Onlar için üzülüyorum. Ama kendi hayatlarıyla ilgili karar vermelerine engel olamam. Ve benim için hiçbir şey abinin mutluluğundan daha önemli değil.
Gördüğünüz gibi Bay Maniş, buraya hazırlıklı geldik. Fakat oğlum Abhimanyu kayıp.
Fakat ne?
Hiçbirimiz kör değiliz. Damatla gelmediğinizi görüyoruz. Ama neden? Abhimanyu nerede?
Bunu biz de bilmiyoruz. Eğer bilseydik yanımızda getirirdik.
Harika. Bu inanılmaz. Damat kayıp ve siz bir rezalet daha çıkarmak için düğün alayıyla buraya geldiniz, öyle mi yani? Gerçekten bu kadar masum musunuz? Yoksa o masum görüntünüz altında bir günah mı saklamaya çalışıyorsunuz?
Bay Aşvart, bugün başını öne eğmişsin. Daha önce sürekli konuşuyordun. Şimdi neden konuşmuyorsun? Neden hiç sesin çıkmıyor? O sözde onurunuz ve itibarınız bugün nerede kaldı?
Buna verecek hiçbir cevabımız yok. Oğlum için susmalıyım. Ey yüce Tanrım, oğlumun bir an önce mutlu olması için ona yardım et. Artık acı çekmesini istemiyorum.
Abhi yok. Akşu da kayıp.
Şu anda bağırmanın bir şeye faydası yok. Abhi yetişkin bir insan. Yola çıktığını biliyoruz. Belki başına bir şey gelmiştir.
Sen buna inanıyor musun? Ben inandığını sanmıyorum. Her seferinde sizin başınızı yere eğiyor, hepsi bu. Abim gerçekten haklıymış. Birlalara asla güvenilmez demişti. Bizim için söylediklerinizin bir değeri yok. Bugün belli ki Abhimanyu artık yoldan çıkmış.
Koskoca adam düğününde kaybolacak ha? Ama ya kızımızın hali? Şimdi ona ne söyleyeceğiz? Kim bilir kalbi ne kadar kırılacak. Onu bu durumdan kurtaracak çareniz var mı?
Durun lütfen, kavga etmeyin. Neden kavga ediyorsunuz? Abhimanyu kayboldu. Akşu da kayıp. İkisi de ortada yok, anlamadınız mı? Onları aramaya çıkın.
Harika. Yeni bir oyun daha. Demek Akşu da kayıp, öyle mi?
Bir an önce beraber olup olmadıklarını öğrenmemiz gerekiyor.
Ne zamandır damat ortada yok. Akşu'nun da nereye gittiğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Onları bir an önce bulmalısınız. Şu anda birlikte olduklarından eminim. Yoksa burada olurlardı.
Kesinlikle doğru söylüyor. Bunun olması muhtemel. Eğer bu dediğinde haklıysa, kaybolan sadece Abhimanyu değil. Sizin kızınız da onunla birlikte.
Bakın, onlara müdahale etmemiz mümkün değil. Ne oğlumuza ne de sizin kızınıza.
O yüzden siz Abhimanyu'yu unutun. İnatçıdır. Hem de çok inatçı, bunu biliyorum. Ama kızınız Akşu saf ve masum bir kız. İyi niyetli. Aslında siz onun bu özelliklere sahip olduğunu sanıyordunuz. Ama bu durum tersini gösteriyor. Artık masum bir kız olmadığını kanıtladı. Evet, sizin o hep üzerine titrediğiniz kızınız sadece sizin değil, benim de hayatımı mahvetti. Nerede o? Ha? Kız kardeşin nerede?
Benim kız kardeşim ve senin oğlun. Tango için iki kişi gerekir. Kavganın bir anlamı yok. Şu anda ikisi de kayıp.
Hayır.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu Aru?
Ha?
Ben de bakayım.
Oh, ay yüce Tanrım. Maniş.
Neler oluyor? Yeter artık. Olan her neyse ben de bakacağım.
Bunu kamp için orada bulunan arkadaşlarım gönderdi. Bugün düğünü olan ve evlenmesi gereken benim. Ama Akşu'nun bana yaptığına bakar mısınız? Bunu bana nasıl yapar?
Ben Arohi'yi değil, Akshara'yı seviyorum.
Sevgisine karşılık verebilmek için hayatım pahasına her şeyi yapmaya hazırım. Sen asla ona layık değilsin. O yüzden sana zerdeçal sürmeyeceğim.
Buna asla izin vermeyeceğim. Kesinlikle buna izin vermeyeceğim.
Ne?
Hemen peşinden gidelim.
Bekle.
Ama hemen, hemen mabede gel. Biz oraya gidiyoruz.
Akşu, Abhimanyu! Ne yapıyorsunuz?
Akşu, sana evleneceğimizi söylediğimde bunu gizli bir şekilde yapmak istememiştin. Onlarla konuştuktan sonra evlenebileceğini söylemiştin. Kesinlikle haklıydın. Bak, herkes burada. Korkmana gerek yok. Ne hissediyorsan onlara söyleyebilirsin. Yapacağın tek şey onlara beni sevdiğini söylemen. Hadi söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.